Kahraman günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Bugün çok özel bir gün, gururluyuz. İstanbul'umuzun, dünyanın en güzel şehri İstanbul'umuzun fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümü. Tabii Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu vesileyle bugün oldukça yoğun, oldukça yoğun programları var. Öncelikle saatler on bir otuzu gösterdiğinde Türkiye Yelken Federasyonu yirmi dokuz Mayıs İstanbul Boğazı Fethi Saygı Geçişi etkinliği düzenleyecek ve Huber Köşkü'nün önünden geçerken Türk bayraklı tekneler Cumhurbaşkanımızı selamlayacak. Hemen akabinde Cuma namazını kılacak ve Cuma namazından sonra bulunduğumuz yere Sancaktepe Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ne gelecek Cumhurbaşkanımız ve bu hastanenin açılışını yapacak. Tabii çok kısa sürede tamamlandı ve son teknolojiyle donatıldı. Acil durum ve afetlere karşı kullanılmak üzere inşa edilmişti ve inşası sırasında hiçbir detay atlanmadı. Son derece modern, her türlü tıbbi cihazlara sahip, son teknolojiyle donatılmış bir hastane oldu. Sancaktepe Profesör Doktor Feriha Öz Hastanesi yüz yirmi beş bin metrekarelik bir alana sahip, yetmiş beş bin metrekarede kapalı alanı var ve toplamda e, bin sekiz yatak kapasiteli ve bunun dört yüz otuz iki tanesi yoğun e, bakım yatağı. Bu da son derece önemli rakamlar. Hastane ayrıca on altı adette ameliyathaneye sahip. Tabii e, artık son rötuşlar yapılıyor hastanede. Hemen arkamda tabelasında görüyorsunuz ve çevreye baktığımızda da e, artık ekiplerin e, son hazırlıklarını tamamladığını, son hazırlıklarını tamamladığını görüyoruz ve ufak çaplı rötuşlar yapılıyor. Burası hastanenin bahçesi. E, temizlik işlemleri de bir yandan yoğun şekilde devam ederken sık sık görevliler hastane içinde ve dışında herhangi bir aksaklık, herhangi bir problem yaşanmaması için yoğun çalışmalarına devam ediyorlar. Bir kez daha altını çizelim. Saatler on beşi gösterdiğinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Sancaktepe Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ne gelecek, açılışını yapacak ve e, şunu da söyleyelim, salgın ve afetlere karşı kullanılmak üzere hizmet vermesi üzerine inşa edildi. Şu notu da düşelim. E, neden buraya Profesör Doktor Feriha Öz ismi verildi? Biliyorsunuz Covid on dokuz pandemisiyle mücadele eden e, Profesör Doktor Feriha Öz bu mücadele sırasında hayatını kaybetmişti ve bunun üzerine Cumhurbaşkanımızın talimatıyla arkamda gördüğünüz hastaneye onun ismi verildi. Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. Geldikten sonra kendisini burada da takip edeceğiz ve eğer hastanenin içine girme imkanımız olursa içerideki detayları da yine yirmi dört canlı yayında an be an paylaşacağız Kahraman.